Mustafa abi. Hünkârımızın hükmüyle idam edilmiş.
Tuzak kurdunuz ona. Yalanla, iftirayla kanına girdiniz. Allah'ım bu nasıl bir günah? Bir babayı evlat katili yaptınız. Siz kıydınız benim Mustafa'ma. Siz katlettiniz onu. Zalimler! Duyuyor musun beni? Allah bana yaşattıklarının bin mislini yaşatsın sana. Duyuyor musun beni Hürrem? O çok sevdiğin, aşık olduğun Sultan Süleyman bir katil. Evlat katili!
Evlat katili bir baba nasıl uyur?
Ne taç, ne taht, ne de saltanat. Geriye kalan sadece evlat katili bir baba.
Herkes Rüstem Paşa ve af buyurun haşa huzurdan Hürrem Sultanımızın yalan yanlış malumatla sizi yanılttığını konuşmakta.
Fakirhaneme teşrif ettiniz.
Senelerdir görmediğin kardeşini sen böyle mi karşılarsın Yahya?
Benim kardeşim nerede, ne haldedir bilmiyorum hünkârım. İki sene evvel Konya'da evladının canına kıydığı gün kaybettim ben onu.
Şehzademiz otuz sekiz yaşındaydı beyim. Bir kez olsun isyan etmedi. Ne gördüm ne işittim. Asi bir şehzade bunca vakit bekler miydi? Hem de Yeniçeriler arkasındayken.
Ey hünkârım, ey canım babam! Bu satırları okuduğunuza göre siz kendi kalbinizi söküp attınız. Bense bu yalan dünyadan göçüp gittim. Bilin ki elinizi günaha buladınız. Bilin ki masum bir canı aldınız. Size bir babanın evladına kıydığı bu zalim dünyayı bırakıyorum. Zira ikbal ve iktidar uğruna babasının canına kastetmiş bir zalim olarak yaşamaktansa bir mazlum olarak ölmeyi yeğlerim.
Medet, medet, bu cihanın yıkıldı bir yanı. Ecel celalileri aldı Mustafa anı. Tutuldu mihrü cemali, bozuldu erkanı. Vebale koydular al ile Ali Osman'ı.
Yıllar geçse de herkes bilecek. Bir baba evladına kıydı diyecekler. Hem de ne için? Saltanat uğruna. Saltanat dediğin nedir ki? Mal mülk mü? Toprak mı? İnsanlara, kadere hükmetmek mi? Değer miydi Süleyman? Bütün bunlar için, şu yalan dünya için evladına kıymaya değer miydi?
Ey oğul, ağzımda senin ateşinden bir ateş var. O ateşin beni nasıl yandırdığını söyleyemem. Zira dilime yüzlerce mühür vurulmuş, bağlanmış. Benim öyle gizli şulelerim, alevlerim var ki, o şuleler iki dünyayı da bir lokma eder, yutar. Eğer şu dünya tamamıyla yok olsa ne gam, benim yüzlerce gizli dünyam var. Ey oğul, gözlerimden aka dursun, durmasın yaşım benim. Ya ne için saklaram şimdi görü başım benim? İçtiğim hüni cigerdir, yediğim derdü elem, dürlü dürlü matbahı dilde pişer aşım benim. Ey felek, çarxın bozulsun, olasın ahır harap, nitekim odları yaktın bu içim taşım benim. Çektiğim bahrı gamı çarhun katları çekmeye, gelmedi bu vadi mihnette padaşım benim. Ey muhibbi, ta ölünce iş bu derde çare yok. Bahr olsa yeridir şimdiden görü yaşım benim.